Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni ürünümüz olan alüminyum katlanabilir soba altlığımızı tanıtmak isterim. Yanmaz kumaşlarla kıyaslayacağımız bir ürün değildir. Çok daha üst segment bir üründür. Asla ısıyı alt tarafa geçirmez. Görmüş olduğumuz gibi yanmaz kumaş çadırın alt kumaşına birebir temas etmektedir. Ama üst segment olan bu soba altlığımızda bu durum kesinlikle söz konusu değildir. Ürünümüzün ölçüleri de elli iki santime altmış beş santim, yerden yüksekliği de üç buçuk santim olduğu için çadırınızın alt kumaşına kesinlikle zarar vermeyecektir. Ürünümüz size bu şekilde çantasında gelmektedir. Katlanabilir yapıda olduğu için oldukça minimize olmaktadır. Kurulumu da çok basittir arkadaşlar. Yapmamız gereken bu şekilde açmak ve içerisinden çıkan çubukları bu şekilde oturtmak yeterlidir. Bütün soba modelleri için uygundur. Siz de bu kaliteli soba altlığımızı almak isterseniz w w w nokta worldcamp nokta com nokta t r'den satın alabilirsiniz.